Haberin merkezi Asgard Ana Haber'e hoş geldiniz sayın seyirciler. Ben İsmail Dümbelek. Bugün Ekrem Zarcı ile sokağa inip birbirinden farklı olayları kameralarımıza yansıtmaya çalıştık. İyi seyirler dilerim.
Yol ortasında bırakılan ambulans aracı yoldan geçen vatandaşlara büyük tehlike yarattı. Şimdi haberin detayları için Ekrem Zarcı'ya bağlanıyoruz.
Evet İsmail abi, şu anda ambulansın yarın- yanındayız. Ee, görmüş olduğumuz kadarıyla içerisinde herhangi bir şey yok. Şu anda camdan ben içeri doğru bakıyorum. Fakat herhangi bir kan lekesi ya da cinayet işi taşıyan bir şey yok. Yani kaza süsü de yok. Ee, araç bilerek kasıtlı bir şekilde bırakılmış gibi gözüküyor.
Asgard vatandaşlarımız çevreye yeterince duyarlı değil mi? Şimdi Asgard Belediyesi'nin e, temizlik ekiplerinden sorumlu olan bir kişiyle röportaj yapacağız. Ekrem Zarcı.
Ben Ekrem Zarcı. Yanımda efendim isminiz neydi?
Boz keser.
Kendisi yaklaşık iki seneden beri çöpçülükle ilgileniyor. Bu işle uğraşıyor. Efendim sokakları çe- temizliyorsunuz iki seneden beri. Ee, vatandaşlarımız galiba çok kirletiyor. Ee, bu konu hakkında düşünceleriniz ya da bir ne derler fikriniz var mıdır?
Ee, nasıl desem, dediğiniz gibi vatandaşlarımız biraz bilinçsiz. Çok kirletiyorlar. Ee, her yer çöp gördüğünüz gibi. Uğraşıyoruz işte iki senedir. Biz temizleme, elimizden geldiği kadar temizlemeye çalışıyoruz ama her zaman insanlar atıyor maalesef.
Evet, sizler sayesinde zaten sokaklarımız bir nebze daha temiz, daha güzel oluyor. Efendim, e, her şöyle bir söz vardır. Herkes kendi sokağının önünde temizlese aslında hiçbir e, temizlikçiye iş gerek kalmaz. Bu doğru mudur sizce?
Ee, doğrudur yalnız şöyle bir sıkıntı olur bu sefer. Biz işsiz kalma ihtimalimiz var. Yani bizim işimiz bu. Ekmeğimiz buradan çıkıyor. Eğer öyle olursa e, bizim ekmeğimiz aynen maalesef.
Kesinlikle. İstihdamımız düşer.
Aynen öyle.
E, peki efendim, araba devletin mi yoksa sizin mi?
Araç devletin, ben şoförlüğünü yapıyorum.
Devletin aracı. Hı hı. E, yanınızda ekip arkadaşınız var mı yoksa tek başına mı yapıyorsunuz şu anda?
Ee, yok, tek başıma yapıyorum. Bazen arada bir ekip arkadaşı gelebiliyor.
Hı hı. Anlıyorum.
Evet efendim, e, sizin bu meslekten bir şikayetiniz ya da sıkıntınız var mıdır? Burada objektif bir şekilde kameramıza yansıtalım.
Bir şikayetim yok. Ekmeğimizi kazanıyoruz sonuçta. Biraz daha geliri fazla olsa iyi olacak tabii.
Hı hı.
Ama buna da şükür, ne diyelim. Bu şekilde geçinip gidiyoruz.
Tabii tabii, karnınız doyuyor. Efendim peki e, kaça hani aileye bakıyor musunuz yoksa kendi başınıza mı yaşıyorsunuz?
Yok, ben bekarım. Tek yaşıyorum.
Bekarsınız. Yani maaşınız şu anda yetiyor.
Az çok yetiyor aynı.
Efendim peki e, sizin mesleğinizde çalışan, aileye bakan, asgari ücretle e, ev geçindirmeye çalışan biri var mı?
Benim tanıdığım yok. Ama illaki vardır.
Evet efendim, sizi de işinizden tutmayalım, e, şey yapalım. Çok teşekkür ederiz röportajımıza katıldığınız için.
Peki, sağ olun. Rica ederim, ne demek. Ne demek, ben teşekkür ederim röportaj yaptığınız için ben de.
Ekrem Zarcı vatandaşların balık tuttuğu bölgeye gidip vatandaşlarımıza sorular soruyor.
Samuel ben.
Samuel Bey ve hanımefendi ismi neydi?
Bu yaz.
Buyaz Hanım var. E, bugün gecenin bu karanlığında balık avlıyorlar. E, bu balık sezonu açıldığı açıldığını biliyoruz. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir efendim?
Yani genel olarak diğer aylara göre bir balık bolluğu var şu aralar. Ama yani erken başladığı için kimse de gelmiyor. Vallahi şu aralar çantamız doluyor yani.
Anlıyoruz. E, peki efendim, bu balıklar e, ne, daha çok neler çıkıyor biliyor musunuz?
Efendim, bir daha alabilir miyim soruyu?
Balık türleri olarak daha çok neler çıkıyor?
Ya genel olarak uskumru çıkıyor. Çupra çıktığı da oluyor ama genel olarak uskumru yani.
Uskumru. Vatandaşımız uskumru çıkıyor diyor.
Ya vatandaşımız gelsin, hem muhabbet ederiz hem balık tutarız. İyidir yani.
Peki efendim, e, şimdi biz vatandaşlarımıza da bilgi vermek istiyoruz aynı zamanda. E, yem olarak ne kullanıyorsunuz?
Yem olarak e, biz normalde e, kurutulmuş solucan kullanıyorduk da onun e,
Bazen ıslak ekmek de kullanıyoruz.
e, Sayın Los Santos halkı, bence siz de benimle aynı fikirdesiniz. Balığa bir tık zam gelmeli. O kadar emek veriyoruz. Borçlarımızı zor kapatıyoruz yani. Balığa bence zam gelmeli.
Bugünlük bizden bu kadar sayın seyirciler. Objektif olan Asgard Haber'i izlemeyi unutmayın.